Hint yağı saça nasıl uygulanır? Daha güçlü ve sağlıklı saçlar için Hint yağı uygulama yöntemleri. Hint yağını saça uygulamak için şu adımları izleyebilirsiniz. Doğrudan uygulama. Hint yağını doğrudan saçınıza ve saç derinize masaj yaparak uygulayın. Bu yöntem yağın saç foliküllerine ulaşmasını sağlar. Maske hazırlama. Hint yağını diğer doğal yağlar veya malzemelerle, örneğin zeytinyağı veya hindistancevizi yağı karıştırarak daha etkili bir maske elde edebilirsiniz. Saç bakım ürünleri. Hint yağının bulunduğu şampuan veya saç kremi gibi ürünleri kullanarak günlük saç bakım rutininize dahil edebilirsiniz. Uygulama sıklığı: Haftada 1-2 kez uygulama önerilmektedir. Ancak saçınızın durumuna göre bu sıklık artırılabilir veya azaltılabilir. Öneri: Hint yağı uygulamadan önce hafifçe ısıtmak yağın emilimini arttırabilir. Ayrıca alkali şampuanlar kullanıyorsanız uygulamadan önce saçınızı iyice duruladığınızdan emin olun ve önce küçük bir bölgede alerji testi yaparak cilt reaksiyonlarını kontrol edin.